Öyle bir kahvaltıcı buldum ki önce İzmirliler sonra Bucalılar bu mekana bayılacak. Sucuklu yumurta ve melemenin kahvaltıya dahil olduğu, kahvaltıdan sonra meyve tabağı ve Türk kahvesinin de ikram olduğu 718'deyiz. Buca Öğretmen Evi'ndeyiz. İster 3 kişi yapın, ister 4 kişi yapın. Gene de fiyat değişmeyen ve bitmedi pişisi, sigara böreği, böreği ve şöyle bir kaşık patatesi ve sosisi. Bak bu çok kıymetli bir şey. Hangi kahvaltıda gözleme veriyorlar? Al 718'de kahvaltıda böyle gözleme de geliyor. Diyetteyim diye kepekli ekmek yiyorum. Hadi bismillah. Sucuklar dana. Haberin olsun, Afyon'dan geliyor. Şöyle pişileri küçük küçük. Gözleme de böyle küçük değil ha, yarım değil yani. Bildiğin gözleme yani. Gibi abi. Çok güzel şöyle bir peynirleri var. Çayın sınırsız olduğunu söylememe gerek var mı? Kahvaltınızı yaptınız. Şöyle bir meyve tabağı da ikram. Ve Türk kahvesiyle birlikte bu kahvaltı denenir. Buca 718 Öğretmen Evi'ndeyiz. Keyifli, güzel bir kahvaltı. Gelin deneyin. Yorumlarınızı da bu videoya bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Siz buna değersiniz.